Fakra Övgü kitabınıza değinmek istiyorum. Şöyle bir eseri var.
İlk kitap yani.
İlk kitap değil mi?
İlk.
Evet. Efendim burada ruhaniyetine selam olsun. Çok güzel bir ablamız da, Allah rahmet eylesin. Ayşe Şasa hanımefendi. Kendisinin bu kitapla ilgili bir takdimi var efendim. Oradan müsaade ederseniz kısa bir iki şeye değinmek, bir iki konuya değinmek istiyorum.
Ne güzel.
Sonra siz onlarla ilgili bahsetmek isterseniz, açmak isterseniz devam edersiniz. Has aşıklardan bir aşık Rabia Brodbeck. Fakra Övgü metnini okuduğum zaman Rabia'ya metni harikulade heyecan verici bulduğumu söyledim. İnsanın tam da sevdiklerine hediye etmek isteyeceği bir kitap. Saf, samimi, coşku dolu bir eser ve üslup itibariyle de orijinal. Bir evliya türbesinin önünde rastlaşmıştık onunla. Dünya çapında bir bale sanatçısı olduğunu, ihtida edip İstanbul'a yerleştiğini öğrendiğimde hayatı ve kişiliği oldukça ilgimi çekmişti. Çarçabuk dost olacak, uzun sohbetlere girişecekti. Sohbet. Rabia'nın kendine has bir Türkçe ile telaffuz etmeyi sevdiği kelimelerin başında gelen bir kelime. O bir sohbet delisiydi. Rabia'nın henüz hiç Türkçe bilmediği dönemlerden başlayarak sık sık telaffuz etmeyi sevdiği diğer Türkçe kelimeler ise manevi, irşat, ahiret, derviş, evliya. Rabia ile sohbetler hep bu kelimeler çerçevesinde dönerdi. Rabia, Allah'a, Resulüne ve evliyalara olan tutkulu bağını sanki her soluk alışında aşkla tazelerdi. Burada söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim? Yoksa Ayşe ablanın notlarını, bir iki kısa not daha var, onları aktarayım. Batıldan soyunup hakka dönüşün, kendi derin özünü keşfedişin mükemmel örneklerinden biriydi. Kristin iken Rabia olmuştu. İstanbul'da daimi olarak ikamet etmeye başlamadan evvel İsviçre'ye defalarca gitti geldi. Ana yurduna hep heyecan dolu hikayelerle döndü. Yine heyecanla naklettiği birkaç zuhurat vardı. Belki bize de lütfedersiniz o zuhuratlardan Ayşe ablaya bahsettiğiniz. Mesela bir akşam türbenin başında Hazreti Pir'in simgesi olan o yoğun fulya kokusuna gark olması.
Bir mecliste sohbet esnasındayken kapının açılıp belinde kılıcıyla Hazreti Ali'nin içeri süzüldüğünü görmesi, acılarla, manevi imtihanlarla dolu bir süreçten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i müşahede etmesi ve gözyaşlarıyla nakledilen buna benzer başka olaylar. Hep evliyalar şehri diye zikrettiği İstanbul'un manevi hayatına kendisine has incelikler katan Derviş Rabia'yı bu ilk eseri için candan kutluyor, çalışmalarının devamını ve nice başarılar diliyorum. O tam bir aşık ve aşkının harikuladeliğini terennüm ederken bizlere de aşk, şevk ve ilham vermeye devam edecek. Ayşe Şasa 2004 İstanbul. Evet, siz.
Yani Ayşe Şaşa Allah rahmet eylesin. Çok üzülüyorum şimdi. Şey, yani benim can arkadaş, can arkadaş.
Tabii çok hatıralarınız var beraber.
Yani bir kişi, yani bizim dünya dindar insan arasında benim en çok üzüntü duyduğum şu halimizde dindar insan arasında menfaat virüs öyle girmiş ki şimdi o bu öyle temiz yani bir dost duygusu almak istiyorsunuz. Samimiyet, samimiyet, gerçekten samimiyet duygusu almak istiyorsunuz. Ayşe Saşa'ya bak ya. Ay ya, o kadar özel bir kişi ki ama çok şanslıydım. Hem baştan biraz bir yanında oturttu burada Sefer Efendimiz <laughs> karşısında. Ve böyle hep yani her gün bazen telefon ettik. Evet, dertleştim çok onunla. Yani tabii ki yaşam kolay mı? İsviçre'den gelmek buraya, <laughs> imtihanlar dolu. Hep bana şey yaptı. Mükemmel bir İngilizce. Yani şey, yani ben de İngilizcem çok iyi de enteresan hep. Benim ana dil Almanca ama ben kitap İngilizce yazıyorum. Ve ikinci, birinci birleş versiyon da şey götürdüm şuradaki yani İngilizce. New York'ta bir ödül kazanıyor. Yani maneviyat ödülü.
Evet.
Bir hayatta hiç yapmadığım bir şey.
Şu mu efendim? 2009 New York Kitap Festivali.
Yok, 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 şurada bana ver şeyini, İngilizce olan.
Öbürü. Ha, pardon, özür dilerim. İngilizce olan, ha, evet. İngilizce kitabı alabilir miyiz?
Yani bu ödül kazanıyor. Birinci, ikinci, yani bu da işte burada ikinci şey birinci olarak ve ikinci diğer şu Hazreti İnsan, yani bu yarışmış İngilizce yazdım zaten.
Evet, o bir Hazreti İnsan. Evet. Evet.
Nasıl bir ödül, yani hiç yapmadığım bir şey, nasıl bir ödül kazanıyor. Bir de akademik seviye hiçbir şey yokken, yani çok tabii ki şimdi konu değil, o şey yapmayalım.
Evet.
Yani Ayşe Saşa, yani daha çok Allah rahmet eylesin, Allah nur etsin. Evet, yani.
Evet.
Şimdi aşka düştü şey yapmış ya, burada size bu baskı bitmiş, yoksa size çok tavsiye ediyorum. Burada en güzel hikayem burada anlatıyorum. 5. kitap. Burada da anlatıyorum bu.
Fakr Örgü'de. Evet.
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 Ama burada daha çok belgesel olarak, burada introspection <laughs> tamamen iç yolculuk şeyini anlatıyorum.
İç yolculuğunuzu anlatıyorsunuz.
Şimdi burada konu oldu şöyle size ilgi çekebiliyor.
Evet.
İhtida. Ah değil. Hikayemin özü. Ben Müslüman olmadan önce aşık olmuştum. Bizler evlenmeden evvel aşık olmuyor muyuz? Hep gençlere soruyorum çünkü başka bir şey fark ediyorum bugün halimiz. Gençlere aşık olmuyor muyuz? Ama onlar da öyle. <laughs> Soruyorum onlar. Onlar biliyor neden sorduğumu. Anne olmadan önce çocuğumuza aşık olmamız gerekmez mi? Kelime şehadet getirmeden aşka düştüm. Daha tesettür girmeden aşka düştüm. Müslüman olmadan önce namaza aşık oldum. Soruyorsunuz, şu ne anlatıyor burada? Anlatacağım size şimdi. Kur'an-ı Kerim işte burada. Okumadan onun sedasına aşık oldum derken, yani ben dinsiz bir hayat yaşadım ya. İçeriye giriyorum. Orada da ilk defa Kur'an-ı Kerim sedasını dinliyorum. İlk defa hayatım ibadet, namaz bakıyorum. Aa, bu nedir yani? Bakıyorum, seyrediyorum.
Tiyatral bir gösteri gibi.
Yani şey, yani namaz kılıyor yani. Kur'an geliyor. Namazdan şey, kıraat. Şimdi din hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Arapça bilmiyordum ancak Ezan Muhammed'i dinlemek ve Arapça Kur'an kıraatı dinlemek bana önceki hayatımda hiç tatmadığım derin bir haz veriyordu. Dinledim, şükür şükür ağlıyorum. Ne de bir dua, ne de bir Allah var, ne de bir şey, ne de bir secde, ne de. Ve ağla ağla. İşte sır burada. Aşık olmaz mıyız yani? Yani kelime şehadet getirmekten zaten bu sadece nasıl şey nikah böyle evet evet diyorsun yani bu şey <laughs> kimliği yani
Evet.
pasaport bir mühür vuruyorsunuz <laughs> ama hiç tatmadığım derin bir haz veriyordu. Ben bu hoca çok ilgi şeyine dinleyerek, onu dinleyerek çok etkilendim. Çünkü ben katı bir münafık dünya geldim. Ne? New York'ta sanat böyle herkes birbirinize yok ederek numara bir olmak istiyor ya, şöhret peşinde. Öyle bir dünya. İçeri giriyorum sonra bir adam iç dış birdi, iki yüzlülük yoktu, münafıklık yoktu. Hazreti Mevlana söyledi gibi, ya gördüğün gibi ol ya da olduğu gibi görün. Bunu yaşayan tam Müslüman odur ya. Böyle karşı karşı kaldım. Hayran olmaz mıyım? Yani hiç tatmadım derin bir haz duydum ya Kur'an'dan, o insandan. Namaz seyrediyorum ve içinde mutlak bir his, mutlak bir bilinç doğuyor. Yani ne kadar seyredirsin o kadar kesin bir bilinç içinde oluşturdu. Ne düşündüm? Olmazsa olmaz. Bildim ne bu namaz dinin direği ya, bunu hissettim.
Olmazsa olmaz yani. Ben bunu öğreniyorsam yani bunu yapamam. Ben dışındayım. Hissetmeye başladım. Çünkü ilahi cazibe varmış. Nasıl bir şey?
İlahi cazibe bulduğunuzu hissettiniz.
Buldum yani yansımaz mı namazda müminin miraç bana?
Ya.
Yani herkes yansıyor.
Evet.
Siz seyrediyorsunuz kim Ümre gitti? Biliyorsunuz. Orada seyrediyorsunuz ya namaz var. Ya kılarak da bile böyle yüz binlerce kişi böyle yapıyor. Vay yani nasıl bir güç. Yani güzel.
Ya.
Yani Kabe'de ne yansıyor orada nasıl yani anlatılmaz.
Evet.
Şey sarhoşluk odur.
Evet.
Şimdi bunu burada zaten o kitapta şey yaptım ya.
Tozun aşkında.
Estağfurullah, evet. Müslüman olmadan önce namaza aşık oldum. O. Müslüman olduktan sonra ise sahib-i makamı Miraç, sahib-i makamı Mahmud Muhammed Mustafa'ya aşık oldum. Şimdi çok önemli bir şey var.
Cümle.
Cümle yani şimdi bu zaten hepimiz öyle de Efendimiz aşık olmaz mıyız? <laughs> Bizim Efendimiz Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece secdeye aşık oldum. Çünkü aslında vücudu secdeye iten şey kalptir. İşte o zaman kalbimin Allah'ın nuruna aşık olduğunu ve secde etmekten başka bir şey bilmeyeceğini anladım. Evet, yani tamamlıyorum biraz anlatmayı. Ortadaki etki altında kaldım ya. Ama işte bu resmi kapı değil, bu kapı girdim yani Allah nasip etti bu aşıklar kapısı, evliya kapısı, samimiyet kapısı, kurbiyet kapısı. Böyle bir kapısı girmişim. Bu kapı işte farklı. Siz de bunu biliyorsunuz. Maşallah. Hissediyorum zaten. Burada paylaşıyoruz. Ben estağfurullah, evet.
Efendim çok özür dilerim. Tam dediğiniz ya mesela şeyde Tozun Aşkı'nda sayfa 67'de tam burada diyorsunuz ki en yüce ihsan müminin miracı olan namazda secde edebilmektir.
Şu anda ifade ettiğiniz şeyi.
Evet. Bu her şey üstü bizim secdemiz, estağfurullah bizim secdemiz. Bu namazdaki secde en yüce feyiz kaynağıdır. Evvelde ki dinlere namaz vardı, secde var. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri namaz var ve secde var. Bizim secde farklı. Neden? Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hediyedir. Miraç gecesi verdi. Allah onu, yani Allah bize namaz vermedi ki. Mümin Miraç ya, işte Efendimiz bunu vermiş bize. Orada işte Sırat-ı Münteha geçiyoruz, geçebiliyoruz. Yani imkanı verdi bu Miraç. Yani ben tümlere kuruyorum. Ya çok önemli bir şey. Tekrar paylaşıyoruz. Dikkat <laughs> buyurun. Yani paylaşıyoruz. Ben aramızda fark yok diyorum. Ben şimdi anlamsız, hedefsiz, boş bir hayat, ebedi zenginliğe geldim. Feminizmden en nurani misalleri Hazreti Fatıma, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, nurani misalleri Ehl-i Beyt'ten Mustafa'ya geldim. Nereden nereye? Secdesizlik, ibadetsizlik filan, yani gönülde gönül muhabbet alışverişe geldim. Sonra diyorum ki yani anlamsızlıktan işte hakikat, ilahi hakikat, ebedi zenginliğe geldim demiyorum. Bu bizim dinimiz öyle ya, işte Müslüman kelime-i şehadet değil, orada başka bir şey var. İşte anlamsızlıktan Miraç'a geldim. Nereye? Sizde yani anlam burada farklı.
Eyvallah.
Miraç'a geldim.
Evet.
Biz hemen bak bitiyoruz. Nerede? Namaz kılıyorum, hacca gittim, orucu, ben iyi bir Müslümanım. Yok, hiçbir şey değilsin ya. Dört vazife yaptıktan sonra her şey başlıyor.